Gomis'in ilk sezon şampiyon yaptığı gibi şu anki fiziksel durumuyla bir hamle oyuncusu olarak kullanılırsa, yani bugün bu maç Gençler Birliği maçı Icardi'nin doğru kullanım kılavuzu. 45 dakika iç sahada gol aranırken aynısı Göztepe maçında oldu aslında. Göztepe maçındaki gibi girdi, yine golünü attı. Yine Karagümrük maçında atmıştı yanılmıyorsam, şey yapıp Rize maçında atmıştı. Yani burada sonradan girip hep iç sahada gol attı. Çünkü iç saha sonradan girme, yani 40 dakika 45 dakikalık dinamizmi, gücü var. 90 dakika ilk 11 başlatınca düşüyor zaten. İkinci yarıya zaten şey kalmıyor, gücü kalmıyor. Burada 45 dakika oynatılması, 40'ta girdi, 5 dakika 50 dakika diyelim. 50 dakika oynaması ki zaten son 15 dakika yine ilk 30 dakikası gibi değildi. Yani şu anda da 30-40 dakikası çok daha iyi. Sonra düşüş çok başlıyor. O yüzden ilk 11 başlamasındansa bu şekilde bir hamle oyuncusu olarak, bir joker olarak değerlendirilebilirse ve buna ikna edilebilirse Icardi'den verim tabii ki alınır. 30 dakikada 40 dakikada hele gol ararken mis gibi verim alırsın tabii ki. Ama ilk 11 başlattığında özellikle zor deplasmanda olmuyor. Yani Kocaeli bir deplasman maçı, burada bir iç saha maçı oynuyorsun. Arada çok farklar var. Sonradan girmek, ilk 11 başlamak, oynadığın pozisyon, bunların çok daha doğru kullanılması gerektiğini düşünüyorum. Icardi ile ilgili daha doğru değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu şekilde Gomis'in de ilk senesinde olduğu gibi bir hamle oyuncusu olarak kullanılırsa işte 7 tane golü var. Çoğu sonradan girerek attığı goller. Böyle doğru kullanım kılavuzu bu şekilde olduğu zaman verim verecektir diye düşünüyorum. Ama ilk 11 atılırsa o zaman yine yetişemediği, gelemediği, hele 30-40'tan sonra yorulduğu, iyice oyundan düştüğü, demoralize de olduğu Kocaeli maçında mesela kendi moral olarak da düşüktü ama bugün mesela çok daha moralliydi, etkiliydi. Girer girmez kafa vuruşu, direkten döndü falan, morali de yükseldi. Yani bu tip maçlarda ben Icardi için doğru formülün bu olduğunu düşünüyorum.